Spell double N. My eyes see your face, searching for a straight to.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Bugün seninle yine direksiyon eğitiminde beraberiz. Şimdi bugün de seninle tam parkur yapacağız. Öncelikle kaput nereden açılıyor buna bir bakalım.
Şuradan.
Evet, orada bulunan kolu çekiyoruz. Kapımızı mutlaka kapatıyoruz. Daha sonra burada bulunan mandalı kaldırıyoruz. Evet, şimdi size burada komisyon üyelerimiz sorular soracak. Mesela aracımızın motor yağ kapağı ve yağ çubuğu dediğinde hangisini gösteriyoruz?
Bu.
Evet. Aracımızın aküsü, hava filtresi, güzel.
Burası.
Sigorta kutumuz, evet. Hidrolik yağımız, evet. Motorumuz nerede?
Burası.
Güzel. Motor soğutma suyu, silecek suyumuz, güzel.
Şuradan.
Radyatörümüz, evet.
Burası.
Burada bunları sorabilir. Tamam.
Hı hı.
Şimdi kapatırken de kapağımızı böyle bir karış kadar sonra bırakıyoruz. Harika. Şimdi bagajımıza geçelim. Evet. Düğmeye tam bas Sümeyye. Güzel. Şimdi burada halı fleximiz var. Bunu buradan kaldırıyoruz. Stepme dediğinde yedek lastiğimiz hangisi?
Burası.
Güzel. Bijon anahtarımız.
Bu.
Evet. Krikomuz.
Kriko.
Güzel.
İlk yardım çantası.
İlk yardım çantamız.
Reflektör.
Reflektörümüz de orada.
Hı hı.
Evet. Daha sonra Sümeyye direksiyona geç dediğinde hocamız lastiklerimizi ayakla kontrol ediyorsun veya gözle.
Lastikleri kontrol ediyorum.
Bu şekilde dördünde gezersin. Tamam.
Tamam.
Şimdi direksiyonumuza geçelim. Evet Sümeyye, şimdi direksiyonumuza geçtik. İlk önce araca bindiğimizde koltuk ayarımızı kendimize göre ayarlıyoruz. Koltuk ayarımızın iyi olduğunu nasıl anlayacaktık? Debriyaja.
Debriyaja rahat basabildiğim zaman.
Evet. Daha sonra emniyet kemerini bağladın. Güzel. Daha sonra aynalarını kontrol ettin değil mi?
Hı.
Hepsi sana göre iyi.
Hı.
Tamam. Şimdi aracı çalıştırırken de debriyaj ve frene mutlaka basıyoruz. Daha sonra kontağı çeviriyoruz değil mi?
Sinyal veriyoruz. Aynen.
Şimdi Sümeyye, aracımızı çalıştırdık. Hoca hareket et dediği zaman ilk öncelikle el frenimizi indirdik. Vitesimizi 1'e aldık. Sinyalimizi zaten verdin. Daha sonra mutlaka sol aynamızı kontrol ediyoruz ve yarım debriyaj ile yavaş yavaş çıkışı sağlıyorsun. Güzel.
Bugün yine bütün parkurları seninle gezeceğiz. Önceliğimiz yine ilk önce rampa, eğimli yolda kalkış, onu yapacağız. İleriden sağa dönüyoruz. Burada sınav başlangıç yeri burası olduğu için burayı hep birinci vitesle ve dönüş yaparken de mutlaka sinyalimizi vererek çıktığımız, yani sol tarafı yolu kontrol ediyoruz. Acele etme, yavaş yavaş. Devam et şimdi, yolu kontrol et. Yol müsait, güzel. En sağa gel Sümeyye. Şöyle aracın arkasına doğru yaklaşalım. Evet, burada duralım şimdi. Burada dururken sağ sinyalimiz mutlaka açık olması gerekiyor. Kalkarken sol sinyali veriyoruz.
Çıkayım mı?
Evet, sen sol sinyalini ver. Bu araç bekleyelim, bu hareket etsin. Ama sen artık acemi olmadığın için çıkabilirsin değil mi buradan? <laughs> Hadi çıkalım. Evet, devam et yavaş yavaş. Yoluna dikkat et, kontrolünü yap. Biraz daha böyle güzel. Harika. Devam et, güzel. Şimdi sola geç Sümeyye, kontrollü bir şekilde. Yolu kontrol ediyorsun değil mi?
Evet.
Güzel. Burada da sınavda yine aynı bu şekilde bir yoğunluk yaşayabilirsiniz. Yine burada da her dur kalkta yarım debriyaj, titreme yani kavramayı yaptırıyoruz. Şimdi aynı biraz önce yaptığın gibi kavrama yapıyorsun. Titrediği yerde tutuyorsun. Freni bırak. Debriyajı hiç bırakmadan yavaş yavaş. Güzel. Devam et. Yine bir dur kalk yapacağız. Yavaş yavaş ayarla debriyajı. Güzel. Tutuyoruz. Gaz. Gazı biraz daha fazla verebilirsin. Evet. Şimdi burada da yine yolları çok güzel, dikkatli bir şekilde kontrolünü sağlıyorsun. Kesinlikle riske atmıyorsunuz. Araç varsa bekliyoruz. Oradaki araç bizi bekliyor. Şimdi buraya bakıyorsun. Araç yok. Gayet güzel. Devam et. Evet. Bir ile hızlandık. 2'ye aldın. Gayet güzel.
Sağa geçeyim mi?
Yok, buradan devam et. Şimdi ileriden döner kavşaktan sola aşağı döneceğiz. O yüzden sağa geçmemize hiç gerek yok. Sınavda da aynı şekilde gidiyorsunuz.
Şimdi burada kavşağa dönüşe geldiğimizde yine vitesimizi 1'e aldı Sümeyye. Harika. Sinyalimizi verdik. Hiç acele etmeden yavaş yavaş yarım debriyajla biraz ilerliyoruz. Yolları yine kontrolünü sağlıyorsun. Aşağı doğru çevirmeye başla. Ve orta şeride girelim. Güzel. Şimdi ani frene gidiyoruz. Evet Sümeyye, şimdi sağa geçelim. Ani fren yapacağız. Burada ani frende ikinci viteste gelirseniz ikinci viteste duruyoruz. Durduktan sonra mutlaka 1'e almadan kalkış yapmıyoruz. Tamam mı? Şimdi 30 hızını ayarla Sümeyye. Biraz hızlan. Devam et. Hızlan. Ben dur dediğimde dur.
Hı
Güzel. Evet, burada şimdi ani frenimizi yaptık Sümeyye.
hı.
Vitesimizi 1'e aldın. Yine sol sinyalini veriyorsun. Ayna kontrolünü yaparak hiç acele etmeden yavaş yavaş yola çıkıyoruz. Güzel. Şimdi L parka gidiyoruz. Devam et. Şimdi öndeki araç sinyalini vermiş. Yola çıktı. Güzel. İkiye de aldın. Şimdi sol müsait olduğunda sola geçeceğiz. Evet Sümeyye, şimdi burada L parka geldiğimizde yine önümüzde bir döner kavşak var. Buraya geldiğinde yine hızını düşürdün. Güzel. Vitesini 1'e aldın. Ama sinyali de mutlaka veriyorsun. Güzel. Yine burada sağda ve diğer sağ tarafı iki yolu da kontrol ediyorsunuz. Araç varsa, yol bizim olsa bile mutlaka kontrolünü sağlıyorsun. Buraya da bak. Güzel. Şimdi karşıya geçeceğiz. Yavaş yavaş. Acele etmene gerek yok. Bak gördün mü? Hiç beklemiyor. Yani çünkü bu kuralı bilen yok. Kavşağa giren yol hakkına sahiptir ama siz yine de tedbirinizi alacaksınız. Senin orada yavaşlaman iyiydi. Şimdi L park sıramıza geldik. Burada birazcık bekleyeceğiz. Yavaş yavaş yaklaş. Aracın arkasında plaka kaybolunca duruyoruz. Tamam. Evet Sümeyye, şimdi ortada bulunan parkura L parkımızı yapacağız. Ortalı bir şekilde burada mutlaka ortalamayı çok güzel yapıyorsun. Bu yerde bulunan rakamları da ortalayabilirsin veya şuradaki asfaltların yama olan yerleri de tekerimizi oraya getirebilirsiniz. Güzel, ortalamayı yaptık. Şimdi 5. dubayı nereye getirecektik Sümeyye?
Evet. Devam et. O 5. dubayı omuz hizana getir. Omuz hizanda değil mi? Şu an.
Biraz gideyim mi öne? Şu an.
Şu an iyi bence. Tam omzunda.
Hı hı.
Evet, dörtlüyü yaktık. Geri vitesimizi aldık. Direksiyonumuzu tam sağa yaptık ilk önce. Ve aynaları mutlaka kontrol ederek yavaş yavaş yarım debriyajla içeriye alıyoruz aracımızı. Gayet güzel. Şimdi sol aynamızı birinci dubayla aynı hizaya gelene kadar, evet geldi. Direksiyonumuzu 1,5 tur düzelttik. Tekrar şimdi ikinci dubayı tam ortalayacak şekilde kapımızı, evet bu şekilde içeriye almış olduk. Şimdi çıkarken ise vitesimizi 1'e aldık. Dörtlümüzü kapattık. Ve sağa gideceğimiz için sağ sinyalimizi veriyoruz. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken Sümeyye, biliyorsun öndeki bulunan dubayı aynayla bir karış kadar mesafeye getireceğiz. Yavaş yavaş. Burada da biraz eğim olduğu için yine kavrama yapıyoruz arkadaşlar. Debriyajla yavaş yavaş. Senin bakış açına göre onu tam bir karış kadar geçir. Evet, yavaş yavaş. Güzel. Direksiyonumuzu şimdi tam sağa yapıyoruz. Ve acele etmeden ve önü kontrol ederek arkadaşlar. Eğer ki öndeki dubalara değme riski olursa aracı durdurarak sınırsız hamle yapma hakkımız var. Şimdi burada aracı durdurduk Sümeyye. Direksiyonumuzu düzelttik. Sonra sol sinyalimizi veriyoruz. Ayna kontrolünü yaparak yine yola yavaş yavaş çıkışımızı sağlıyoruz. Harika. Ve düz devam et şimdi Sümeyye. Paralel parka gidiyoruz. Güzel. Evet. Şimdi yine ileride bir dönüşümüz olacak. Oraya geldiğimizde bütün ayarları yaparsın. Güzel bir aldım. Sinyalimizi verdik. Güzel. Yolları kontrol ediyoruz. Daha sonra dönüşümüzü sağlıyoruz. Harika.
Sümeyye harika. Eksiksiz kullanıyorsun artık. Sınava hazırsın değil mi?
Evet.
Bu cumartesi sınavın var. İnşallah geçeceksin. Devam edelim. Evet. Sümeyye'nin yaptığı gibi kasislerde yavaşlıyoruz. Güzel Sümeyye, devam edelim. Şimdi ileride bir kavşağımız var ama o kavşaktan düz gideceğimiz için burada sinyale gerek yok arkadaşlar. Dönmeyeceğimiz için direkt karşıya geçiyoruz. Burada sadece hızımızı düşürüyoruz. Yaya geçidinde yaya varsa yavaşlayıp yol veriyoruz. Güzel. Debriyajı da çok yavaşladığımızda kullanıyoruz. Evet, yola da baktım. Eğer ki böyle bir durma yaşarsak vitesimizi senin yaptığın gibi bir aldık.
Hı hı.
Yola yine kontrolümüzü sağlıyoruz. Yol müsait. Güzel. Hemen burada döndükten sonra da arkadaşlar orta şeride giriyoruz. Ve her zaman yaya geçidinde yaya görürsek mutlaka yol veriyoruz. Evet Sümeyye, şimdi ileride sola dönüş yapacağız kavşakta. Evet, burası çok işlek olduğu için yavaş yavaş yolları kontrol ederek güzel. Harika. Şimdi burayı kontrol et. Sağa. Sağa da kontrol ettik. Şimdi devam ediyoruz.
Peki döneceğim.
Evet, bunlar yol vermiyorlar, görüyoruz. Devam et. Sanki yol onlarınmış gibi basıp geliyorlar. Evet Sümeyye, harika. Şimdi burada bizim aracımız sedan olduğu için bütün araçları, bu hatchback'leri geçiyoruz. En önde 3 tane yerimiz var sedan. Şimdi buraya girerken yine sinyalimizi veriyoruz. Sağ sinyal. Sağa yaklaş Sümeyye. Sen bunu geçme. Gel böyle sağa. Gel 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 gel. Sağa doğru yaklaş. Şu yerde sedan yazıyor. Bak SD.
Hı hı.
Buraya park edeceğiz. İlk önce bu yerde bulunan kesik kesik çizgiyi ortalıyorsun. Harika. Şimdi sonra bu siyah boyalı olan dubayı kelebek camımıza getiriyoruz. Onu ayarla.
Ayarladın mı? Ayarla o zaman. Tamam. Sonra vitesimizi geri aldık. Direksiyonumuzu ne tarafa kıracaksın? Tam sağ.
Tam.
Güzel. Sonra sol aynadan 5. duba pardon. 3. dubayı görene kadar, yani yine o da siyah boyalı kaldırıma yakın olan dubayı göreceğiz arkadaşlar. 5. duba dedik Sümeyye. 5. duba neredeydi? L parktaydı.
Evet, evet.
Bu paralel park olduğu için arkada bulunan 3. dubayı. Yani şu arkadaşlar.
Evet.
Burada bulunan duba. Sonra ne yaptık?
1,5 tık.
Düzelttik. Şimdi neyi göreceksin? Bu ilk ayarlamış olduğumuz dubayı hemen şurada kaybolduktan sonra durduruyorsun. Daha sonra hocamızdan rica ediyorsunuz. Bu aynayı tekeri görecek şekilde aşağı indirtiyoruz. Sonra direksiyonumuzu tam sol, güzel. Şimdi arabamız düzelene kadar, tam paralelliği yakalayana kadar aynadan bakarak ve önümüzde yine kontrol ediyoruz. Tam düzelmeyi yakaladığımızda durduruyoruz. Evet, birazcık daha gelirsen tamamdır Sümeyye. Güzel. Harika. Şimdi çıkarken dörtlümüzü kapattık. Sol sinyalimizi verdik. Vitesimizi 1'e aldık ve yine her zaman olduğu gibi kontrolümüzü yapıyoruz. Burada da dikkat etmemiz gereken arkadaşlar, bu ilk dubamızı biraz geçtikten sonra aracı durduruyoruz. Şu an biraz geçtik. Önü kurtardı. Direksiyonumuzu 1,5 tur düzeltiyoruz. Hocaların binmesini bekliyoruz. Hocalar bindikten sonra yine omuz hizasından kafamızı çevirerek yolu kontrolünü sağlıyoruz. Ve yavaş yavaş yola çıkıyoruz. Evet, harika yine Sümeyye, güzel. Evet, şimdi hangi parkurumuz kaldı? 25 metre geri gitme parkurumuz var. Oraya gidiyoruz. Evet Sümeyye, şimdi ilerideki kavşaktan bu sefer aşağı değil de tam U yaparak 25 metre parkurumuza gideceğiz. Yine burada dönüşlerde neler yapman gerekiyorsa sırasıyla sinyal, vites, evet. Şimdi ben söylüyorum ama zaten sen kendin yapıyorsun biliyorum.
Evet.
Ama tabii ki videoda arkadaşlar da anlamalar açısından yavaş yavaş kavşaklara girerken biraz dar giriyoruz, çıkarken de genişletiyoruz.
Çok da gaza basmıyoruz. Böyle yavaş yavaş güzel toparlayıp sağda şu yerde bulunan çizgiyi yine ortalamasını yapacağız. Devam edelim biraz daha. Şimdi gel sağa Sümeyye. Şu çizgiyi tam ortala. Evet, şimdi burada debriyaja basın. Yavaşça dur. Şimdi burada çapraz çizgiye aracımızı oraya doğru içeri alacağız biliyorsun. Evet, yavaş yavaş ayarla. Freni bırak. Çizgiyi ortaladıktan sonra direksiyonumuzu sola doğru kırıyoruz. Düzeldiğini hissettiğimizde durdurup direksiyonumuzu düzeltiyoruz. Yani girerken sola doğru kırmıştık. Durduktan sonra da sağa doğru düzeltiyoruz. Şimdi yine dörtlümüzü yaktık. Geri vitesimizi aldık. Ve aynalara bakarak yarım debriyaj arkadaşlar. Yine burası biraz eğimli olduğu için. Sonra freni bırakıyorsun. Ve aynalar ikisine de bakarak yavaş yavaş çizgilerin dışına çıkmayacak şekilde geriye geliyoruz. Yani yavaş yavaş. Gayet güzel. Gel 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 gel. O yatay çizgiye kadar, sarı çizgiye kadar geleceğiz. Evet. Harika. Güzel. Evet, şimdi dörtlümüzü kapattık. Vitesimizi 1'e aldık. Sol sinyalimizi verdik. Ve yavaş yavaş yola çıkıyoruz. Evet. Şimdi çıkmaya başlayalım. Sola doğru. Şimdi sağa döneceğiz Sümeyye. Sağ sinyalini veriyorsun. Evet, yavaşla. Sağa çıkarken yolu kontrol ediyoruz. Ve en sağ şeride giriyoruz. Güzel. Evet, devam edelim şimdi. Rampa aşağı inerken de ayağımız frende. Araç kendi kendine hızlanacağı için ona müdahale edebiliriz. Şimdi sol müsaitse sola geçelim Sümeyye. Evet. Şimdi Sümeyye, bütün parkurları hatasız yaptık. Çok güzel. İnşallah sınavda da böyle yaparsın. Şimdi bunları yaptıktan sonra şimdi ileride bir döner kavşağımız var. Oradan dönerek başlangıca, yani sınavda bitiş noktamıza geçeceğiz. Şimdi sola geçelim eğer ki müsaitse. Değilse bekliyorsun. Evet, şimdi geçebilirsin. Buradan dönüş yapacağız Sümeyye. Geriye döneceğiz.
Evet, yavaş yavaş yolları kontrol ederek. Araç varsa bekliyorsun. Harika. Yavaş yavaş dönebilirsin artık. Toparla ve devam et. Yok şimdi evet sağa geçebilirsin tabii. Sağa müsaitse sağa dönüş yapacağız. Buradan içeriye gireceğiz. Vitesimizi de 1'e düşürdün. Harika. Yavaş yavaş dönelim. Sağ her zaman dar kavis arkadaşlar. Sola geniş. Güzel. Devam et. Şimdi Sümeyye buraya geldik sınavda. Seni şöyle sağda müsait bir yerde durduracak ve geriye dönüş yaptırarak bitiş alanımıza geleceğiz. Bizim 17 numara. Şimdi şu araçların arkasına doğru yaklaşalım sağ. Yavaşça duruyoruz. Burada durduktan sonra yine vitesimizi mutlaka 1'e aldık. Sol sinyalimizi verdik. Direksiyonu hareket ettirmeden önce tam sola kırıyoruz. Tam sol yaparsak daha rahat döneriz. Ayna kontrolünü yap Sümeyye. Yavaş yavaş dönüşünü sağla. Güzel. Hemen sağa doğru bu gri aracı geçebiliriz. Gri aracın önünde duracağız. Dururken yine sağ sinyal. Sağa doğru yaklaş Sümeyye. Yavaş yavaş. Gel gel biraz daha gel. Güzel. Arabamızı düzelttik. Evet. Şimdi aracımızı durdurduk. Aracı terk edeceğiz. İlk önceliğimiz aracı boşa aldık. Kontağımızı kapatıyoruz. Aracı terk ederken vitesimizi, evet el freni çektik. Vitesimiz de mutlaka 1'de olması gerekiyor. Boşta kesinlikle terk etmiyoruz. Tamam. Tebrik ediyorum tekrar Sümeyye. İnşallah sınavda başarılı olursun. Buna da inanıyorum.
İnşallah.
Başarılar.
Teşekkürler.
Spell double N. My eyes see your face, searching for a straight to.